Kız bu buruşuk muşamba madem büyücü kendine bir estetik büyüsü yapsa ya. Gerçi büyü de şart değil. Bunu bir güzel ütülese ne buruşuk kalır ne kırışık anam.
Ne istersiniz söyleyin bakalım.
Ablacığım biz Pembe'nin kızına bir okutalım deriz.
Ne okutacaksınız bu kız için?
Ablacığım çok affedersiniz. Vallahi ben utanırım kızımın derdini demeye.
Söyle be kızım, utanma.
Benim kızım paradan uşlaşmaz. Zengin kocaları sevmez. Ya ya Allah böyle derdi kimselerin başına vermesin, çok zordur.
Allah Allah.
Ha? İnanır mısın ben de her seferinde böyle derim. Allah Allah derim, Allah Allah canım. Şimdi ablacığım ben derim ki siz bir okusanız üfleseniz bu kız zengin kocalardan hoşlaşsa.
Sen hiç merak etme.
İsterim ki parayı sevsin, paraya mata etsin, parayı çok sevsin. Hem eski parayı hem yeni yeteleği sevsin. Euro da olur, sterlin de olur. Maşallah kadın ne güzel üfürdü, hepsini üfürdü be. Her şeyi sevsin. Bak torbaları çıkardım. Canım.
Al bu tuzla unu.
Öyle mi?
İkisinden yemek yap kızına yedir. İnşallah hem parayı sevecek hem zengin kocayı.
Allah size razı olsun, ne iyi kadın.
Hediyesi elli milyon. Fazla da verseniz olur ama.
Öyle mi? Senin gibi para sevsin yeter ablacığım bana.
Sağ ol.
Hadi Azize abla kalk gidelim. Tütsü olduk burada, gel.
Ee Ethem, dün gece dersini almışsındır artık. Artıkın pembeyi öyle yemeğe falan çıkarmaya kalkmazsın değil mi?
Orası hiç belli olmaz.
Ne demek belli olmaz. Askıntı olmayacaksın. Pembe bana tariz çünkü.
Çok doğru. Nein, asıl bana tariz.
Sana tariz. Bana tariz, bana. Dinle de öğren kime tarizmiş bakalım. Alo, Pembe. Nasılsın canım? Bir tanem. Ne yapayım? Seni düşünüyordum ben de, inanır mısın? Öperim kızından. Tambam tumbam esmer bombam tabatımbam <laughs> ney ne ne ne.
Ne?
Ya ney ney ne.
Hayda, ne olur be? He?
Ha, sana söylüyorum. Ben de seni, ben de seni.
Kız Azize abla, bu büyü işe yarar değil mi?
Deli misin kız? Hiç yaramaz mı? Güleceksin bak, para manyağı olacak. Bak böyle.
Böyle kukluya kukluya zengin koca bulacak.
Canım benim kız ne güzel konuşursun inşallah Allah'ım inşallah.
Ee.
Pembe aşkım. Dün gece baş başa ne güzel şarap içtik değil mi?
Şarap mı?
E, şöminenin önünde şarap içmek de başka zevk oluyor be.
Baş başa şarap mı içtiniz hakikaten?
Kimse değil hayatım. Parazit yaptı da telefon parazit. <laughs> Cilve yapma kız. Dur kudurtacaksın beni.
Pembe cilve mi yapar?
<laughs> Neremden öpeceksin? <laughs> Çok ayıp. <laughs>
Azize abla bak.
Pembe yapma. Ya pembe. Yok bir şey pembeciğim. <laughs> Fantazi yapar.
Gene mi cilve yaptı pembe?
Yok pembeciğim yok bir şey. Kimse konuşmadı. Telefon gene parazit yapar.
Ne parazit yaptı?
Allah Allah. Sesin çok yakın geldi birden pembe. <laughs> Pembe.
Pembe ya. Lan sen kahvede pembeyi götürdüm diye hava mı atarsın?
<laughs>
Ben seni boğmaz mıyım lan şimdi ha?
Pembe.
Boğmaz mıyım ben seni ha?
O pembeciğim o.
Boğmaz mıyım ben seni?
Eline sağlık o maşallah. Eline de ne güzel yakıştı.
Pembe bir saniye.
Dur.
Bir saniye açıklayabilirim.
Fantazi yapacağım. Al sana fantazi. Al ulan sana fantazi. Fantazidir ha.
Ya bir dakika ya.
Böreğimizin hamuru hazır sayılır. Şimdi hamurumuzun içine şu büyücü karının verdiği tuzla haydi bakalım şöyle unu se serpelim. Ay canım benim oldu. Sultancığım hazırdır canım. Tam ağzına layık bir börek. Böreği tadınca para delisi olacaksın kızım. Allah'ım ne olur bu büyü tutsun da kızım zengin kocaları bir alsın kendine eh, damat etsin. Kurban oldumun Allah'ı. Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana. Kız Sultan bak ana sana börek açtı kızım. Bak bak bak.
Allah kimin ablası be?
Ay Pembe abla, abla, abla valla
En sevdiğim börek be.
Lan durun be.
şundan ben de alacağım.
Yemeyin. Siz yemeyin. Ciğerci kedisi gibi üşüştünüz başına. Baba sen hiç yeme. Sultana yaptım böreği ben. Bir tek o yiyecek. Yeme.
Kız öyle şey olur mu be?
Alayım bir tane ben.
Hep birlikte yiyelim işte.
Ha, hep birlikte yeriz işte, hep birlikte.
Yiyelim yiyelim.
Sultan haklı, hep birlikte yiyeceğiz. Dalın.
Allah dal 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 dal.
Durun. Lan yemeyin ulan.
Yapmayın.
Aç gözlüler yemeyin.
Dal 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 dal.
Ay ay ay.
Be.
Bitirdiler be, bitirdiler. Sultan sana kalmadı. Yavaş ciğerci kedisi lan yemeyin. Yemeyin.
Ye ye.
Yeme. Yeme. O sultanındır ha. Yeme.
Kızım ye kızım ye, senin ihtiyacın vardır. Zafiyet geçirirsin. Bak çöp gibi oldun, bunların ihtiyacı yok hepsi. Al kızım ye ye, oh yarasın canım benim. Allah'ım yarasın maşallah. Ay param düştü.
Aa, para para para. Aa, para. Dur dur dur. Aa, para.
Ferhat şunu ver bana. Ver onu bana be. Ağzını
Ya bıraksana parayı ya.
Allah'ım sana şükürler olsun, büyü tutmuş güzel Allah'ım.
Ekşimecek, ekşimecek, akşama kalmadı pişirecek ama.
Kız Sultan.
Ekşimecek, ekşimecek,
Bak o etimi kopilip Ferhat'ın önünde göbecik atar. Kıskanmaz mısın kız?
Üf, aman be ana ya. Ya ne kıskanacağım Allah'ın çulsuzunu. Bana paralı koca lazımdır.
Canım benim bak ne güzel konuşur. Bal damlar ağzından. Konuş kız konuş.
Kaydası tulması şişecek. Can para var.
Bismillah ne olur ulan.
Canım.
Yunus'cum, eks aşkım. Ne yaparsın sen o şu hortlak karıya?
Teklifimi düşündünüz mü Yunus Bey?
Evet Mahmut Hanım. Teklifini kabul ederim ruhum.
Ah canım, yerim seni.
Teklif mi? Ne teklif bu? Yoksa cenazesini yıkamanı mı teklif etti?
Hayır. Evlenme teklif etti ve teklifini kabul ettim.
Ne dedi? Ne dersin sen? Kör mü oldun? Lan bu karı hortlak. Mezardan izin alıp gelmiş buraya. Şu karının neresiyle evlenecek?
Mahmut Hanım. Paranın gözü kör olsun be pembe. Şu karıyı bile o kadar güzel göstertir ki bana. Sanırsın Cindy Crawford. Canım.
Ah. Hay benim başım. Lan nereden yaptırdım o büyüyü? Yunus'u beni bırakıp şu hortlak karıyla evlenir. Oh.
Pembe nasıl yedi numaramızı ama? Yaşlı karıyla evleneceğim dedim ya. Ruhu çekildi ruhu.
Ay karı be, yaptığı büyüyü tuttu sanır.
Ya, börekten yedim diye hakikaten para gözü oldum sanırım. Bu benim anam hakikaten saf lan.
Saf laf mı? Safın önde gideni be.
Aklınız alıyor mu ya? Gidip büyü yaptırmış ya.
Yaptırsın. Ben de onun canını okumazsam, büyü yaptığına pişman ettirmezsem bana da Yunus demesinler.
Ay ne yapacağız be abi?
Pembeyi bin pişman edeceğiz.
Bizim para olmamızdan öyle bir bıkacak ki Ferhat'la Sultan'ın evlenmesine izin verecek.
Yaşa be Yunus baba, sayende evleneceğiz yani.
Sağ ol baba. Ama asıl senin sayende evleneceğiz Şahanem. Sen ananın büyü yaptığını fark etmeseydin nasıl anlayacaktık? O...
Ablam değil. Ben gördüm anamı.
<laughs> Öyle mi? Sen mi gördün? Yerim seni kız, fındık kurdu.
Baba planımız nedir?
Biz gene yatacağız. Böreği yiyip para delisi olmuşuz gibi davranacağız. Aman gözünüzü yiyeyim, pembe numara yaptığımızı çakmasın.
Orası tamam.
Şimdi geldik planın en civcivli yerine.
Allah Allah, zevkten kuduracağım ben be abi.
Uyduruktan bir aile ayarlayacağız. Bunlara zengin bir sözü vereceğiz pembenin gözünü boyamak için. Sonra da sultanı istemeye yollayacağız.
Ya iyi de nereden bulacağız bu numara yapacak aileyi?
Aliş, koş oğlum. Kahveden organizatör Rıza'yı çağır. Babam çağırıyor. İki eli kanda olsa gelsin de.
Tamam baba.
E
Hadi sen de gel.
Hadi birlikte gidelim.
Hadi yavrum.
Hadi lan. Vay be, babamın sayesinde birbirimize kavuşacağız Şahanem. Oh! Oh!
Koskoca adam oldun. Hala kadından dayak yiyorsun.
Oh!
Selim gülme.
Gülme lan.
Bizim mahalle aşağıki mahalle, sizin mahalle yukarıki mahalle. Bizim mahalle kokocu mahalle, sizin mahalle yapıştı mahalle. Hadi gidelim karakola merkeze.
Kız ana, hazırlıklı ol. Bugün görücüler beni istemeye gelecekler.
Hayırlar olsun. Ne görücüsü kız bu böyle?
Kız ana, hani ben geçen hafta otogalericinin açılışına gitmiştim ya, manken olarak da.
Gittin ee?
E'si, o otogalericisinin sahibinin oğlu beni görmüş, çok beğenmiş, istemeye geleceğiz diye haber yollatmış. Çok zenginler ana, yani böyle hemen ver beni.
Kız bir dur sen param oldun gelsinler bir bakarız elbet.
Geldiler. Kız ana, koş ana koş, koş. Paralı adamları kapıda bekletmeyelim, koş.
Kızım bir dur be bir dur be.
Gel gel abi gel. Hasan abi aman gözünü seveyim bir falso verme. Zengin gibi davranacaksınız, tamam mı?
Tamam tamam sen hiç merak etme.
Gelmişler işte. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Alayım çiçeği. Ver canım, lokumu da ver bana.
Gözün aydın Pembe abla. Turnayı gözünden vurdun ha. Dönürlerin acayip zengin. Hadi yine iyisin.
Ne oldu sana? Hiç mi kıskanmasın sultanı?
Ya be kıskanayım be Pembe abla. Müşteriler iyi para bıraktı. Yeşilköy'den buraya kırk milyon yazdı. on milyon da bahşiş verdiler sağ olsunlar. Bin bereket.
Tübe tübe. Lan bunun da karakteri bozuldu ha.
Ya kız ana hiç içeri girmeyelim. Prosedüre gerek yoktu. Direkt ver beni buradan. Bir an evvel zengin kocaya varayım. Hadi kız hadi.
Tübeler olsun. Kız iyice para oldun. Gir içeri kız, haydi gir sen.
Gireyim.
Buyurun canım, buyurun içeri, buyurun gel canım. Sen de gel.
Hadi. <laughs>
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Maşallah maşallah, oğlumuz da pek yakışıklıymış. Nazar değmesin.
Ellerinizden öper. Bir tanedir oğlumuz.
Bak kızım, ideal koca dediğin a böyle olur. Hem yakışıklı, hem zengin, hem de iri burunlu. Tam aradığım damat canım benim.
Efendim oğlunuz ne iş yapar acaba?
Vallahi benim bir otogalerim var, bir de kebapçı dükkanım var. Oğlum o kadar maharetlidir ki ikisini birden işletir.
Oh maşallah maşallah maşallah.
Kızım ne maşallah. Baksana paranın asıl kaynağı bu morukmuş. Acaba derim çocuğu bırakıp morukla mı evlensem?
Kızım sen mısın, sen ne dersin kız, sapıttın mı?
Öyle deme bana. Bu moruk yarın gün kızıp oğlanı kovarsa hepimiz böyle cızcızsak ortada kalırız. Halbuki paranın kaynağıyla evlenirse bütün servete konarım.
Tübe tübe, Allah'ım bu kız ne hale geldi ya Rabbim.
He?
Bence de morukla evlensin abla. Paranın kaymaklısı onda.
Ay çok doğru.
Lan karışmayın be, hadi. Para para diye ölmüşsünüz hepiniz, Allah canınızı almasın.
Efendim, biz Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Heh, hı.
Aa, oğlunuza mı ya? Ben kendinizi isteyeceksiniz zannetmiştim. Yani o kadar gençsiniz ki.
Allah seni kahretmesin mi?
Teveccühünüz kızım.
Kız zilli. Zilli indir şu eteğini, kırmayayım tepeni ha. Ellerim kırılsaydı da ben o böreği sana yedirmeseydim.
Bir şey mi dedin kız ana?
Yok bir şey.
Yok.
Efendim, isterseniz biz bu düşünelim cevabı size yarın bildirelim.
Eh, öyleyse bize müsaade. Hadi.
Müsaade sizindir, buyurun.
Güle güle yakışıklı. Ben sana esas cevabımı sonra söylerim ya, anlarsın ya.
Kız gel buraya.
Hadi hadi.
İyi günler
Ay gidelim gidelim hadi
Hadi.
canım.
yürüyün yürüyün yürüyün. Gel oğlum gel. Ay. Sultan. Ay kız sen bu genç çocukla evlenmeyeceksen ben evleneyim mi onunla? Ne olur kız ben evleneyim mi onunla? Ne olur.
Tübe tübe.
Tamam kız evlen. Ben de morukla evlenirim.
Ah!
Gelin kaynana oluruz senden.
Ay, ay kız vallahi öpeceğim.
Lan siz ne dersiniz, kudurdunuz mu? Ay delireceğim. Kızım sen nasıl bir morukla evlenirsin? Ya sen ulan? Sen nasıl oğlanı alırsın ha? Sen zaten Selim'le evli değil misin?
Aa, ay sen bilmiyor musun Pembe abla?
Kızım neyi bilmiyorum. Selim ne olur bu evlenirim der.
Abla, biz Fatoş'la boşanma davası açtık.
Aa.
Ben de kendime zengin bir karı bulacağım inşallah.
İnşallah.
Ay ne ne? Ay bana bir şeyler olur.
Oh.
Aa, Pembe abla.
Ay bayıl ay.
Aa, yazık be kadına.
Ay bayılacağım ulan.
Al onu böyle hadi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Al.
Biraz ayılıp bayılsın, aklı başına gelir.